Merhaba. <laughs> Öncelikle merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox adlı serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Roblox adlı serimizde Adopt Me çekeceğiz arkadaşlar. Bugün aslında başka bir oyun çekecektik ama Adopt Me çekmemizin bir nedeni de var arkadaşlar. Birinci nedenimiz şu arkadaşlar, biz Minel'le Robux aldık arkadaşlar. Kendimize karakterler yaptık. O yüzden karakterlerimizi gösterebileceğimiz bir oyun aradık sizin için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar ikinci şeyimiz de şu. Ben arkadaşlar VIP oldum. Arkadaşlar ben Adopt Me'de VIP oldum ve Right Potion aldım arkadaşlar. Öncelikle size göstereyim. Batman'da yani Bat'te harcadım. Yarasa'da harcadım. Bakın arkadaşlar Right Potion içtirdim. Ve Minel'de arkadaşlar gördüğünüz gibi albino yarasası var. Cidden çok tatlı gözüküyor. Minel de arkadaşlar bu arada kendi karakter yaptı. Minel göstermek ister misin? Minel bir dönüşsün arkadaşlar isterse. Onu da bekleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yarasamla uçuyorum. Aslında fly şeyi almadım ama yine de right almama rağmen uçuyor. <laughs> İkinci şeyimiz arkadaşlar şu. Efendim?
Kıyafetim bu.
Hayır, gerçek karakterini göster. Kıyafetini demedim. Arkadaşlar Minel'in gerçek karakteri böyle. Bence gayet güzel. Ben de böyle bir şey <laughs> yaptım arkadaşlar. Sonra diğer şeyimiz şu, VIP oldum demiştim biliyorsunuz ki. Dışarı çıkalım arkadaşlar. VIP olunca size bir araba veriyor ve özel bir alan veriyor. Tüm yemekler bedava oluyor arkadaşlar. Şöyle hemen araba bölümüne girelim. Minel gel. İşte gördüğünüz gibi limuzin verdi resmen arkadaşlar. Kaç kişi oturuyor buna ya? 5 kişi falan oturur herhalde buna. Ana Minel'in şeyi arkaya bindi. 10 kişi biner resmen arkadaşlar. Baksanıza büyüklüğüne. Hızlılığı da gayet iyi aslında arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bir de bu videoda size bir şey göstereceğiz. Biliyorsunuz ki Adopt Me'ye yeni bir güncelleme geldi değil mi Minel? 9 tane yani trade'e 9 tane eşya koyma trade özelliği. Ya değil mi Minel?
Hı hı.
Ve arkadaşlar ama bunu yapabiliyorsunuz evet. Ama arkadaşlar bu geldiği için Adopt Me'de bir sürü dolandırıcılık başladı. Ve bunu daha kolay yapabildiler. O yüzden arkadaşlar şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya yeni bir yer yapıldı. Öncelikle buradan böyle giriyorsunuz arkadaşlar.
Ondan sonrasında şuradan şöyle aşağı iniyorsunuz. Şu adamın üstüne tıklayıp onunla konuşuyorsunuz. Ondan sonra şu kapıdan geçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonrasında arkadaşlar orada sizin karşınıza 3-4 tane mi test çıkıyor ve o trade testlerinde doğru ve yanlışı kendiniz işaretliyorsunuz düşünüp ondan sonrasında en sonunda size güvenli trade madalyasını veriyor ve güvenli bir şekilde trade'inizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz, yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar madalya öyle. Minel aldı eline, ben alayım. Toys bölümünde nedense oyuncak mı bu yani? Allah gitmiş. Neyse arkadaşlar. İşte şimdi bir dışarı çıkalım. Ne gel. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz Minel'le şöyle bir şey düşündük. Herkes birbirine bir hediye alacak arkadaşlar. Böyle bir şey yapalım dedik. Öyle bir challenge yapalım dedik. Şimdi Minel ve ben kendi kendimize bir hediye alacağız. Ben Minel, o da bana alacak. Şimdi arkadaşlar Minel bana ararken ben de ona birazcık hediye arayayım.
Ama bakmak yok birbirimizinkine.
Tamam. 3, 2, 1 başla. Evet arkadaşlar şimdi limuzine binelim de azıcık daha hızlı arayalım. Burada Minel'e hediye alamayız. Allah. Ablacığım ne yapıyor? Ablacığım ne yapıyorsun? Allah. Bana da daha doğrusu bir şey oldu. Bir bakalım. Buraya bir bakalım. Buraya bir bakalım.
Yalnız benim çok az param var.
Sıkıntı değil.
Ama güzel bir hediye alacağım.
Arkadaşlar bunlar çok pahalıymış. Bunlar ne böyle? Arkadaşlar ben Minel'e ne alacağımı buldum. Aldım bile. Onun olacağı için onun sevdiği, ona aldım. Arkadaşlar Minel'e hediyesini aldım. Siz gördünüz. En son Minel de bana bir hediye alabildiğinde arkadaşlar Minel'e hediyesini vereceğiz. O da bana hediyesini verecek arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Güzel olmuş mu diye. Minel beğenir mi bakalım. Oo, bayılır. Bayılır abi. Şimdi biz de o zaman Minel bana hediye bakarken azıcık limuzinimizle gezelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi limuzin bayağı büyük ve bayağı da hızlı gidiyor. Maşallah.
Bakalım Minel bana ne alacak. Minel bu arada bana hediyeni aldığında haber ver.
Aldım ki.
Ha, aldın mı? O zaman tamam. Şeyde buluşalım. Hediye alma yeri. Hani böyle hediye paketleri var ya.
Okey.
Okidoki. Evet arkadaşlar, şimdi ben oradayım. Mine'nin gelmesini bekliyorum. Şimdi işte gördüğünüz gibi limuzinimi de buraya park ettim. Cidden çok güzel gözüküyor. Baksanıza. Ha, Minel de gelmiş.
Evet bak.
Şimdi önce sen bana hediyeni ver.
Tamam, veriyorum.
İnşallah güzel bir şeydir. Bakalım.
Ama bak, olmadığı için alamam.
Sıkıntı değil.
Ama bak neden iki tane koyacağım.
Ne?
Bir tane daha vereceğim.
Aa, olsun, sıkıntı değil. Bakalım. İçinden. Oo, 2 tane verdi. Birinden bu çıktı, diğerinden ne çıktı abi? Neyse onu göremedim ama sanırım düşündüğüm şey. Ben de Minel'e şimdi Allah. Ben de şimdi Minel'e hediyesini vereyim. Şuradan hemen. Ve verdik arkadaşlar. Bakalım Minel beğenecek mi?
Aa, çok tatlı bir hediye bu.
Arkadaşlar herkes bana niye trade atıyor? Neyse arkadaşlar, bu arada az önce de adam bana trade attı. Gördüğünüz gibi 9 kişilik bir şey vardı. Trade koyma yeri. Bu arada Minel hediyeni beğendin mi?
Evet.
Minel arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 kişilik binilebilen pembe tatlış bir bisiklet aldım. Şimdi azıcık şurada bir kahve içelim arkadaşlar. Sonra da azıcık gezinelim gezinelim, videoyu da bitirelim. Ya işte gördüğünüz gibi burada bir sürü arı var yalnız. <laughs> Vız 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 vız. Şimdi arkadaşlar bir tane kahve alalım. Bu 2 TL, bu 3 TL. Ben 2 TL'likten istiyorum. Ben bu mavi, benim kıyafetim de azıcık mavi gibi. Gibi gibi. İşte şimdi nerede geldik gördüğünüz gibi kahveciye. Şimdi of abi çok güzel manzarası var. Ben şurada oturacağım hemen. Kahvemi yudumlayacağım.
Oh. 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 Nerede gördüğünüz gibi arkadaşlar mavi fincan kahveyi almış. Cidden tadı çok güzel bu arada arkadaşlar. Etrafımızda da arılar uçuyor gördüğünüz gibi. Şurada da bir deniz var. Yüzülüyor mu? Bakalım. Vallahi yüzülüyor. Oh. Oh. Şıpıdak şıpıdak şıpıdak. Evet arkadaşlar, şimdi evimize gidelim. Size böyle yine bir evimde evimi falan göstereyim. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Yalnız herkes bana niye trade atıyor?
Bana da attı ki ya. Ay Kerem, o senin arkadaşın.
Evet arkadaşlar, takipçilerimizden biri. Allah. Minel gel şimdi gel. Ve arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evime gidelim. Sonra orada videoyu bitirelim. Yalnız takipçimiz de geliyor. Dıt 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 dıt. Ya takipçim atma şu trade ya.
Niye?
Dıt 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 dıt. Hadi ben sizi arabayla dışarıda bekliyorum. 2 saat oldu.
Arabayla mı? Ben sana teleport oldum.
O zaman 2 saatlere anca teleport oluyorsun. Hadi bin. Arkadaşlar takipçimiz de şimdi bana family atmaya çalışıyor. Minel hadi bin arabaya.
Bir dakika. Ha, bindim.
Heh. Hadi şimdi evime gidelim. Azıcık arka... Ya ablacığım çekilir misin <laughs> ya?
Ya bütün takipçilerimizin hepsi çok tatlı ya.
Aynen arkadaşlar, bizi takip eden takipçilerimizin hepsine teşekkür ederim. Hepiniz çok tatlısınız. Sizi çok seviyoruz. Şimdi evimize geldik gördüğünüz gibi. Benim evim bu arada ağaç ev arkadaşlar. Dalga geçmeyin.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Dalga denizde olur.
Minel'den mükemmel espri şov. Alkışlıyorum. Şak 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 şak. Ay, takipçimiz arkadaşlar bana teleport oluyor yine. Efendim?
Geliyormuş.
Ne?
Geliyormuş.
Ha. Arkadaşlar takipçimiz de herhalde <laughs> videoyu bitireceğiz. İşte gördüğünüz gibi evimi göstereyim size. Abone ol yazısı falan var. Sonra böyle oturma salonum, Türk bayrağı. Buraya değişik bir yer yaptım. Bu Petrum yani neydi? Yani evcil hayvanın için yer yaptım. Burası da yatak odam. Aynen, abone. Abone olun arkadaşlar. Abone olun.
Aa, abone yazdı. Aynen arkadaşlar.
Evet.
Abone olun lütfen yani.
Aynen. Şimdi Minel gel videoyu bitirelim. Ben de like yazayım.
Arkadaşlar ben de like yazdım. Arkadaşlar anam bakayım. Bu da mı takipçimiz?
Daha takipçimiz geldi.
Rita adlı bir takipçimiz geldi arkadaşlar. Kafama çıktı benim. Ne yapıyor bu? Abone. Abone olun arkadaşlar. Bu videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bence video gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi VIP oldum. Sonra arabamı gösterdim, petlerimi gösterdim ve kahvemizi içtik, eğlendik, gezdik, hediyelerimizi aldık ve arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.